Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Aslı Enver'in en son çıkan magazin haberini paylaşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aslı Enver e, geçtiğimiz günlerde bebek sahibi olmuştu. Bir kız çocuğu olmuştu. Bebeğini paylaşan, paylaşan çiçeği burnunda anne Aslı Enver güldüren sözler söyledi. Saçlarım şekil, önümden çekil paylaşımı yaptı bebeğinin bebeği için. Bir ay önce anne olan güzel oyuncu Aslı Enver sosyal medya hesabından bebeğinin saçlarını paylaştı. Elay adını verdiği kızının sarı saçlarını paylaşan çiçeği burnunda anne, saçım şekil, önümden çekil ifadelerini kullandı. Rol aldığı projelerdeki başarısıyla adından söz ettiren ve geçtiğimiz sene Berkin Gökbudak ile evlenen Aslı Enver bir ay önce ilk bebeğini kucağına aldı. Şimdilerde vaktinin büyük bir kısmını çocuğuyla geçiren Aslı Enver, sosyal medya hesabından esprili bir şekilde bebeğinin saçlarını paylaştı. Son olarak Arayış dizisinde rol alan Aslı Enver, altı buçuk milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından Elay adını verdiği kızının saçlarını paylaşarak güldüren bir paylaşım yaptı ve hayranları tarafından da çok beğenildi. dört Temmuz'da kızını kucağına alan Aslı Enver, Instagram hesabında aile pozunu yayınlayarak benim güzel ailem, dört Temmuz iki bin yirmi üç hayatımın en güzel günü. Ziyarete gelen, arayan, mesaj gönderen herkese yürekten teşekkürler. Mutlu, huzurlu, bol kahkahalı büyütebilmek dileğiyle hoş geldin Eloş'um ifadelerini kullanmıştı. Umarım e, mutlu bir evliliği ve e, güzel bir aile hayatı olur. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.